Savrulur zaman, kaybolur insan. Kayıp gözlerimle çığlık uzaklardan.
Çok iyisin kardeşim. Böyle devam.
Belki çoktan, belki hiç yoktan. Çıktı yıllarım çığırından.
Amına koyayım. Ya.
Savrulur zaman, kaybolur insan. Kayıp gözlerimle çığlık uzaklardan. Belki çoktan, belki hiç yoktan. Çıktı yıllarım bir anda çığırından. Neler sardın anlat, kimle durmadan.
Machine. Nice.
Anladık bir kez daha, hiç konuşmadan.
Güzel jungle var bir tane.
Zamandan muaf tuhaf virhanelerde, akıldan muaf kararlar.
Tane
Sorulmaz niye? Gözüm daldı. Tam aklımdayım.
Level. Infom bana bir AWP vursun.
Çocuklar nasıl? Dükkan kapandı mı? Aklım ermez, aklıma yatmıyor. Neden bir türlü bitmiyor bu karanlık yol? Haberlerde çöl sıcakları, bitmeyen transferin gizemli bütün detayları.
Sen yok mu? Bunları da vurursunuz herhalde beyler, ne diyorsunuz?
Borsa, döviz kuru, hava durumları. 25 yılın en sıcak yaz aylarıydı.
Bravo.
Bozguna uğradım seni her görüşte.
Oo.
Abi.
Gelirken ekmek al, eve gelince gülümse. Kendini affet, kendini bağışla. Uyusam geçecek hepsi, sade 5 dakika.